Şimdi marketten çıktık, dolaşmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Hadi.
Bubble olmaz. Bubble arkadaşlar Ertuğrul'un sakızı.
Evet.
Şöyle şurada oturalım mı? Bakın şurası sakinmiş. Bak orada kuşlar da var.
Ne? Evet. Ne?
Günlük vlog çekiyoruz size arkadaşlar.
Ne? Ne? Otursak aslında daha iyi. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Olur biraz.
Şimdi beni izleyin. Ne?
Hayır sen düşersin. Hayır Ertuğrul sen düşersin. Hayır hayır hayır.
Ben yapabilirim.
Hayır bak o da yapıyor, gördün mü? Amine aynısını o da yapıyor.
Tamam otur hadi.
Hadi in bakalım in. Hadi gidiyoruz biz.
Otur. Otur bakalım. Hadi.
Hadi oturalım oturalım hadi. Hatta gök gürlüyor. Acaba yağmur mu yağacak?
Evet olabilir.
Ertuğrul yağmur yağar mı?
Yağmur ne?
Bakın kuşlar var. Asel bak kuşlar var orada.
Arkadaşlar Ertuğrul oturmayı öğrendi.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Sen otur, akıllıca otur Aselcim hadi.
Akıllıca oturursan sana çok güzel bir şey veririm.
Asel oturman lazım ama.
Bakın. Dudu.
Ne istiyorsun?
Dudu.
Dadı olmaz. Boğazına kaçarsan olacak.
Ne?
Bak kuşlara bak Ertuğrul, şurada kuşlar var bak, gördün mü?
Gideyim mi yanına?
Hayır oturalım Amineciğim. Şu an otur. Burada oynayabilirsiniz. Bu sınırlar içerisinde oynayabilirsiniz ama uzağa gitmek yok.
O zaman yakalayamaç oynayalım. Beni yakalayamaz. Ne?
Ama ben bu sınırlar içinde demiştim. Sen yine o tarafa geçtin, gördün mü? Ertuğrul gel sen bu tarafa. Sen de mi koşuyorsun?
Ne? Hadi Ertuğrul beni yakala.
Asel indireyim mi seni?
İndir.
Kaldın değil mi öyle? Ben sana dedim ama çıkma diye. Sen Amine gibi yapamazsın. Gel bakalım, hop atla. Korkma.
Oh. Hadi beni yakala. Sen beni yakala. Yakalayamazsın. Ertuğrul beni yakala. Sen beni göremezsin. Hadi anne sen de beni yakala.
Ama ben sana dedim ki Amineciğim bak burada bu sınırlarda sen arka tarafa gidiyorsun. Ben seni nasıl takip edeceğim öyle?
Ne?
Burada oynayın. Hadi bakalım gel Ertuğrul.
E nasıl oynayacağız?
Aa sen ne yaptın?
Ne?
Sen düşersin, gel gel hadi gel, sen küçüksün gel. Koş. Koş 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 koş.
Demek ki yapıyor.
<laughs> Yavaş.
Böyle.